Harika bir oyun ilk defa sahnede yerini alıyor. Çiçekçi Sokağı. Sevgili Kosta Kortidis yazdı ve de yönetti oyunu. Bu şahane ekipte bugün hayat verecekler. Aynı zamanda Kosta da sahne alacak onlarla ve de sürpriz bir rol.
Evet.
Çok şaşırdım duyunca. Lütfen bizle paylaşın.
Ben oyunları yazarken bir gün icap ederse, zorunda kalırsam, oynamak mecburiyetindeysem ne oynarım diye yazıyorum.
Hı hı. Allah aşkına düşündünüz mü bunu?
Tabii tabii.
Ay şaka gibi.
Bütün, bütün oyunlarda gizlediğim bir tane kendime rolüm var.
<laughs> Hep.
Tabii her zaman.
Ay ilk defa.
Bu oyundaki ilk defa söyledim.
Bakın benim programda ilk defa duyuyorsunuz Kosta'dan itiraf.
Niye itiraf ettim ki ben bunu?
<laughs> Aa, benim program olduğu için bakın inanılmaz. Herkes bende itiraf ediyor. İlk şeyler bende hep.
Ee, yirmi altı oyunum var.
<laughs>
Hepsinde benim gizlediğim bir gün oynarsam şu rolü oynarım diye içine yerleştirdiğim bir kahramanım var.
Aha. Vardır.
Ee, kadın oyunlarım hariç ama tek kişilik kadın oyunum olmadığı için de böyle bir durumum, e, söz konusu.
Aha. <laughs>
Ben bu oyunu çok, e, uzun süre diyebilirim benim için. Çünkü kısa sürede o kadar çok uzun süre geçmiş kadar oyun oynandı, bir şeyler çıktı ki ortaya. iki bin on yedide yazdım ben bunu.
Hı hı. Ben de verdim arkadaşlar. YouTube sayfamda var. Çiçekçi Sokağı Cinayeti diye geçiyor ama farklı bir kadro, farklı bir oyun.
Tabii. Başka bir stilde, e, Hakan abi sahneye koymuştu.
Aynen. Evet.
E, Deniz Türkali, Tiyatro Kedi'de oynanmıştı.
Tiyatro Kedi. Hı hı.
E, Altan abi oynuyordu benim rolümü.
Aha, Altan gördü sevgilerimiz.
Vilma'nın rolünü, e, Deniz Türkali oynuyordu.
Deniz Türkali'ydi.
E, Meyhaneci'yi de Özdemir Çiftçioğlu oynuyordu.
Damla.
Şimdi Alp Hakan var.
Evet. <laughs>
E, o bambaşka bir bakış açısıydı. Ben bambaşka baktım. Nasıl baktım? Şöyle söyleyeyim. Tabii özü aynı. Anlatmak istediğimiz şey belki belli başlı zaten yazarız istediği bir şey.
Konu aynı olabilir ama.
Fakat stili farklı. Nasıl bir stil? Daha böyle geleneksel, yani Türk tiyatrosunun kendi iç dinamiklerini getiren müziğiyle, tuluatıyla, improvizasyonlarıyla, seyircinin dahiliyetiyle diyelim ama evet, e, komedi unsurları çok daha ön planda.
Aa, aa. Farklı bir lezzet. Vay canına. Aha.
E, bir yarım komedi oyunu ama bir yandan da çok ciddi bir, e, gerilim, gerilim de var.
Dram da var. Gerilim.
Gerilim de var. Bir cinayet var. Söylemeyeceğiz. E, karmaşık ilişkiler var.
Söylemeyeceğiz. Hı hı.
Yani kim kim görünen, hiç görünen adam öyle bir adam değil ve oyunun hashtag'i aslında sana diyor.
Değil.
Yani herkes birbirine bana mı diyor?
Aha.
Yok bana demiyor. Sana mı diyor diye bir durum söz konusu. Bunun da tadını çıkarmaya çalışıyoruz.
Muhteşem. Sonraki tarihimiz neredeyiz?
yirmi iki Aralık'ta buradayız.
Neredeyiz? Burada. Şişli Tiyatrosu'ndayız biz
on
on
şu anda.
dokuz
dokuz Ocak'ta Kartal Sanat Tiyatrosu'ndayız.
Evet. Aa, arka arkaya arkadaşlar kaçırmayın.
Oraya gelin. on dokuz Ocak'ta Kartal Sanat Tiyatrosu'na gelin. Benim evime de yakın. Daha da keyifli oluyor arkadaşlar.
Oo! <laughs> Bu kadar net. Her yere gelirler ne demek?
Böyle. Gelin.
Her yere gelir seyircilerimiz.
Valla bu, bu oyun, e, böyle inşallah bereketi çok güzel olacak. Ben bu oyunuma çok güveniyorum.
Amin inşallah.
Gerçekten inanılmaz bir, e, ilgi var oyuna.
Amin. Zaten enerjiniz de çok güzel.
Evet, ben bunu hissettim ilk günden beri.
Yani birlikte ben girer girmez böyle bir hissettim.
Bu da Vilma sayesinde oldu.
Vilma bebeğiyle birlikteydi az önce. Çok tatlı bir bebeği var. Yazık onu bıraktı.
Evet.
Vilmacığım teşekkür ederim. Zaman ayırdın bize şu anda. Telaşının içinde sen de.
Çok teşekkürler.
Çok güzel, alkışlarınız bol olsun. Birlikte olmak güzel mi arkadaşlarla? Ne hissetti?
Çok güzel gerçekten, e, çok büyük bir uyum içinde çalıştık.
Tiyatroda olmak nasıl bir duygu?
Kosta sayesinde, hepimiz Akın sayesinde.
Kalsın.
Gerçekten mükemmel bir benim e, Tiara on dört günlükken ben burada başladım. Biz hatta dedik ki ilk kelimesi büyük ihtimalle sana diyor.
Aa!
Evet. Çok güzel. Tiyatroda büyüdü bebek.
Evet.
Tiyatroda büyüyor bebek.
Evet ama bu
Hani repliklerle yaşayanlar denir ya, e, Tiara
Ay canım benim.
yani
gerçekten on yedi günlükken e, provaya geldi Wilma e, Tiara ile beraber.
Aha.
Bütün provalara Tiara ile
Ay şaka.
hepsini.
geldi. Şimdi Tiara kırkını geçti. E, tiyatroyu tozunu soluyarak
Maşallah. Üç yaşına girdi artık falan.
<laughs> Devam.
Yani inşallah uzun yıllar oynamak istiyorum ben bu oyunu.
İnşallah, inşallah.
Ve e, ilk oyun nasıl başlarsa, o enerji nasıl gelirse ben yani şimdi benim kısa bir tiyatro kariyerim var.
Aynen.
Alt tarafı yirmi yedi senedir bu işi yapıyorum.
Ay Allah aşkına ne kadar mütevazi.
Şimdi e,
Arkadaşlar inanılmaz oyunlar kazandırdı. Hem kendi oyuncu, inanılmaz senaryolar, inanılmaz oyunlar. Çok teşekkür ediyorum ben tiyatro adına.
bu oyunda yaşadığım heyecan e, başka bir mutluluk. Belki kendimdeki, ben komedi oynamayı çok severim çünkü.
Evet. Ya.
Komedi oynuyoruz diye biraz daha böyle bir...
Bunu da itiraf etti, duyuyorsunuz.
E bunu, ben dedim, o iki tane bir, keşke bunu bir programda söylesem.
<laughs> Bir dakika, Nedret Avşar farkı böyle bir şey.
Evet. İyi ki geldiniz.
<laughs> Samimiyet, samimiyet arkadaşlar, her zaman yanınızdayım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Alkışınız bol olsun, yolunuz açık olsun. Bugün premier, ilk kez sahne alıyorlar ve bana zaman ayırdılar. Ben de sizlerle buluşturdum.
Estağfurullah.
İki oyun tarihi var, tekrar hemen söyleyelim.
yirmi iki Aralık yirmi otuz Şişli Tiyatrosu, on dokuz Ocak yirmi otuz Kartal Sanat Tiyatrosu.
Evet. Bekleniyorsunuz. Alkışlıyorum ben sizi.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Yok.
Çiçekçidir burası, dünyanın tam ortası. Koca bir hayat akar, iki sokak arası. Çiçekçidir burası, dünyanın tam ortası. Koca bir hayat akar, iki sokak arası.
Yürüyün lan! Hacı Bekir'i soyacağız!
Sonra çeksin. Çalışmaya ne hacet?
Tabii tabii, hayırlısı. Tanımadığım biri. Hep tanıyormuşum gibi.
Ömrü hayatımda daima tekerrür eden rüya diye bir şey duymadım. Hayırları vesile olsun.
Sevmiştim beyaz tutan elimi hiç bırakmaz.
Nasıl geçineceksiniz?
İyi çocuk aslında Perikles.
Cennete gelsin.
Harika planları varmış anlattı.
Bok yesin serseri. Sakın bunları kanıp da doğru dürüst bir işe girsin eyvallah.
Biliyor musun?
Siz kime dememi emrederseniz ben ona derim Şık Manol beyefendi bu.
Yorulmuyor musun?
Açık söyleyeyim, çok yoruluyorum. Tüketiyor beni. Sürekli yağ çekmekten ama felsefeden de kolay tabii. Temiz iş, kundura mağazası.
Sadakat! Sadece yakınlarından bekleyebileceğim bir yerde. Seninki güzel ama yağcılık kokuyor. E, elin meyhanecisinden görsen görsen korku postuna bürünmüş yağcılık görürsün. Neresine gidersen git, seni saklandığın yerden bulur, çıkarırlar.
Dünyanın öteki ucuna kadar gitmişliğim var benim. Ne bakıyorsun çorbacı?
Misal, ay kusura bakmayın, çok merak ettim de acaba nereye kadar gitmişliğiniz var? Affınıza mağruren sual ediyorum efendim.
Bir çardaşa benzerim. Ne solak Libora, ne kara Seyfettin'e, ne yamalı Yorgi'ye. Bana Şık Manol derler. Ne dersen de amona, adı bir halta değmez. Adam lazım ortada. Hayatımın pisliği akar gider bir sakin.
Tamam seni içeri.
Ya kızım korkmasana, bir şey yapmayacağım ya. Hem insan sevgilisine aşkına kötülük eder mi hiç? Sana müjde verdim.
Tamam, Barba Zafiris'in orada buluşuruz. Ne anlatacaksan anlatırsın. Ne müjdesi?
Vay vay anam vay. Senin oğlun tüm gün Galata'da. Karaköy'de ırgatlık etsin, sen oğlundan para sakla. Tüh, yazıklar olsun anne. Tüh.
Perikli, gel şöyle.